T.
Merhaba değerli izleyenler. Her hafta sonu olduğu gibi bu hafta sonu da yine çok değerli bir konuğum var. Konuğum yazar Sayın Mustafa Sefa Güvenir. İsimsiz adlı kitabını bugün konuşacağız Mustafa Sefa ile. Değerli izleyenler, bazen bir kitap alırsınız. Yorgunluğunuzu atmak ya da kafanızı dağıtmak adına ya da bir şeyler öğrenmek adına alır okursunuz. Bu kitabı elinize aldığınızda hani bazen diziler olur arkası yarın şeklinde, kaçırmamak için acaba yarın ne olacak böyle e, yatarken bile rüyanızda yarın filmin kurgusunu yaparsınız, şöyle mi olacak böyle mi olacak diye. İşte bu kitabı elinize aldığınızda bırakmak istemeyeceksiniz. Göz kapaklarınız uyku baskı yapıp kapatana kadar bu kitabı bitirmek için elinizden gelen gayreti göstereceksiniz. Nitekim ben öyleydim, benim için öyleydi. Bir solukta okuduğum ve büyük keyif aldığım bir kitap. Kapağında da gördüğünüz gibi buz kütleleri var. E, buzlar nasıl yavaşça erirse isimsiz de aynen o şekilde. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim İlkgül Hanım.
Evet, sizinle bu kitap ilk yayına çıktığı zaman bir başka kanalda sizi konuk etmiştim.
Evet.
Büyük bir keyif almıştım kitabınızdan, bunu dile getirmiştim. Yine dile getirmiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, isimsiz. Neden isimsiz? Yani kitabın içeriği de insanlar diyecek ki isimsiz ama acaba içeriğinde ne var? Ne var?
İsimsiz olmasının sebebi kitabın baş karakteri, baş kahramanının bir kimlik arayışı içerisinde olmasıdır. Bundan dolayı isimsiz koyduk ismini.
Zaman zaman hepimiz aslında kaç yaşına gelirsek gelelim ben kimim diye kendimizi sorgularız.
Evet.
Bunda, bu kitabın içeriğinde de öyle bir karakter mi var?
Öyle bir karakter var ve üstelik sorgulaması oldukça çetin ceviz geçen bir sorgulama. Ee, bayağı bildiğiniz bir sürükleyici bir sorgulama yaşıyor. Ve o karaktere bürünüyorsunuz ister istemez. Kendinizden bir takım yönler buluyorsunuz diye tepkiler alıyorum.
Evet. Bu kitabı okuduğunuzda şimdi tabii ki ayrıntıları vermek istemiyorum.
Evet.
E, çünkü okuyup e, birebir o heyecanı sizin yaşamanızı isterim değerli izleyenler. E, bana deseler ki bu karakterin yaşadığı şeyi siz yaşamak ister misiniz kendi kimliğinizi bulmak adına?
Evet.
Ben rahatımdan ve huzurumdan vazgeçip şahsen bu o, hayatı yaşamak istemezdim.
Bunu ben de kahramanla empati kurdum. Kahramanımı oluştururken. Ve kendi kendime sorguladım. Acaba sen de böyle bir şey yapar mıydın?
Yani garip olur muydunuz?
Garip olabilmek için garibin hayatına sahip olmak gerekiyor. Kendi hayat sorgulamamız var dedik ya. Hepimizinki o yüzden farklı farklı bakış açılarından kaynaklanıyor işte. Ve bizim garip de yaşamış olduğu olaylar neticesinde zaten böyle bir yolu seçiyor. Onun yaşamış olduğu şeyleri herkes yaşayamaz zaten.
Kitabın da macera kitabı olması biraz da buradan kaynaklanıyor zaten.
Bir, bir, bu bir macera kitabı mı peki?
Bu bir macera ama format olarak psikolojik gerilime daha yakın. Ama olayların örgüsü içerisinde önemli hassasiyet gösterdiğim konulardan birisi de şu oldu bu karakteri yaratırken. Kesinlikle gerçekçi olmasıydı.
Hı hı.
Yani psikologlarla görüştüm bu konuda, kişisel gelişimcilerle görüştüm. Birkaç başka kitap kurcalamak durumunda kaldım. Ve bunun mantıklı olabilecek, çok da olağanüstü olmayan bir e, kurgusu, bir içeriği olduğuna kanaat getirip yazdım.
Evet, yani diyorsunuz ki garip olabilmek için önce garibin koşullarında bir hayat sürmek gerekirdi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, ama garibin hayatında şunu da gördüm. Her şeye sahip olmak demek, mutlu olmak demek değil. Ama bunun yanı sıra hiçbir şeye sahip olmak, hiçbir şeye zaten sahip <laughs> olamazsınız. Hiçbir şeyinizin olmaması da mutluluk demek değil.
Evet. İlk programda bilmiyorum anımsayacak mısınız? Bu kitabın ilk ilham olmasıyla ilgili, ilham olduğuna inanıyorum çünkü. Bir olay yaşadım. Ee, ablama gidiyorum evimden, çok yakın evlerimiz, büyük ablama. Giderken trafikte ışıklarda durdum.
Evet.
O trafik ışıklarını beklerken birkaç saniye içerisinde bütün bu aslında kafamdaki örgü oluştu.
Hı hı.
Ondan sonra yöneldim zaten garip garip yazmaya. Olay da şuydu, yanımda çok lüks bir araba durdu, ışıklarda arabasını kapattı.
Hı hı.
Arabadan inen kişinin üstündeki kıyafetler sanırım benim kullandığım arabanın fiyatına denk falan gelirdi. Bankaya girdi. Onu gözümle böyle seyrederken, izlerken, takip ederken bir noktada takıldı gözüm. Çöpleri karıştıran bir adam gördüm ve orada bir sorgulama yaptım. Ya dedim hani bu lüks arabadan inen kişinin hayata bağlayan koşulları belli görünüyor gözümüzde ve bizi de özendiriyor.
İki uç nokta. Hı hı.
Peki bu adamın sanki sorunları yok mu hayatta dedim. Muhakkak ki var dedim. Sonra çöpleri karıştıran insanı gördüm. Dibi bulmaktır bu diye düşünüyorum. Ve bu kişi bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyordu. En diplerde bir yerlerde olsa.
Hı hı.
Ha dedim, demek ki insanlar en dipte de olsalar, bizim gözümüzde en dipte de olsalar ya da en yukarıda da olsalar bir şekilde hayata tutunuyorlar ya da hayattan vazgeçmeyi göze alabiliyorlar. İşte ben bunu bir karakterle birleştirdim.
Evet.
İlginç bir karakter çıktı.
Şimdi o kadar ilginç ki, e, biraz evvel dedik ya, e, çok lüks bir yaşantınız da olabilir ama çok dipte bir yaşantınız da olabilir. Sonuçta yaşam için bir mücadele veriyoruz. Yukarıdaki de veriyor, aşağıdaki de veriyor.
Evet.
Ama burada önemli olan, belki de kitabın özü, maneviyatınızın yüksek olması. Her şey maneviyatta bitiyor.
Evet. Evet.
Gönül gözünüzün açık olması.
Bravo.
Onu kapatmamak ve açmak.
Kesinlikle.
Ama bu perdeyi biz nasıl kaldıracağız?
Bu perdeyi kaldırmak için
Yani böyle güç koşullar yaşamak zorunda mı insanlar?
aslında hayat kimine soruyorsunuz çok güç, çok zor diyor. Kimi çok kolay diyor. Bu biraz bakış açısıyla alakalı bir şey.
Ama şunu da belirtmek lazım.
İlkgül Hanım.
Yani e, uçta yaşayan, diyelim ki maddi anlamda çok uçta yaşayan bir insan için de hayat çok zor.
Evet.
O da çok yoğun çaba sarf ediyor.
Evet. Evet.
Belki siz fiziksel olarak bir çaba sarf ederken o kişi beyinsel olarak inanılmaz gün içerisinde bir yoğunluk ve yorgunluk yaşıyor. Ama bu maneviyatı, o gönül kapısını nasıl aralayacağız?
Gönül gözünden bakarak İlkgül Hanım. Yani e, insanlar sadece ve sadece beyinleriyle veya gözleriyle gördüklerine inanırlarsa bir takım konulara pek akıl sır erdiremezler. Bu konuda Üstad Necip Fazıl'ın çok güzel bir anekdotuna denk gelmişimdir sosyal medya ortamında. İşte Üstad'a bir gün sormuşlar. Üstad, işte Allah isterse iğne deliğinden deveyi geçirir mi diye hiç düşünmeden geçirir demiş. Peki iğne deliği mi büyütür, deveyi mi küçültür demiş. Hiç düşünmeden demiş. Ne deveyi küçültür, ne iğne deliğini büyütür.
Hmm.
Peki bunu nasıl gerçekleştirir? Dedikleri zaman demiş ki kafanı bir gökyüzüne kaldırıp bak, mercimek tanesi kadar bir göz bebeğine sahipsin. Ama onun içine güneşi, güneş sistemlerini, yıldızları sığdırabiliyorsun. Şimdi insan akıl ile baktığı zaman bir takım şeylere akıl ermiyor açıkçası.
Aklın ermez deriz ya.
Evet. Akıl ermez. İşte bu noktada insanın biraz gönül gözüyle bakması gerekiyor.
Hı hı.
Hayattaki birçok şeye gönül gözüyle bakarsak hayat zaten bize isteneni verirken istediklerimizi ya da istemediğimiz halde verdiklerinden bahsedelim. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir çaba sarf etmeden. Ee, bu şekilde görmeye başlarsınız hayatı. Gönül gözünden.
Evet.
Dolayısıyla hayata bakarken her zaman gözlerimize baktığımıza inanmayalım. Çünkü biz insanız. İnsan gönlüyle de bakar.
Bir hayal aleminde yaşıyoruz demek doğru mu acaba?
Kendi kurgulamış olduğumuz hayallerin aleminde yaşıyoruz diye de biliriz. Çünkü şu anda geçmişte düşündüğümüz, kafamızda kurguladığımız ve arzulamış olduğumuz hayatları belli bir noktada, hani bu çok tartışmaya açık bir konu, kader noktası.
Hı hı.
Çünkü işin içinde külli irade de var, cüz'i irade de var.
Evet.
Ama hayalini kurmuş olduğumuz hayatları bugün yaşıyoruz geçmişte. O yüzden hayal ederken, hatta bırakın hayal etmeyi, kafamızda bir takım şeyleri kurgulayıp da dile getirirken bile çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Çok güzel bir noktaya değindiniz.
Eyvallah.
Geçmişte hayal ettiğimiz şeyleri günümüzde yaşıyoruz. Demek ki insan istediği şeylere çok dikkat etmeli.
Evet.
Çünkü günün birinde bu istekleriniz gerçeğe dönüşebilir. Onun için gerçekten istediğiniz şeyden emin misiniz? Öncelikle bunu kendinize bir sormanız gerekir.
Evet.
İstediğiniz şey mutlaka gerçekleşiyor ama istediğiniz an gerçekleşmiyor. Aradan bir bakıyorsunuz beş yıl, on yıl geçiyor. Aa, ben bunu aslında on yıl önce düşünmüştüm, istemiştim, yoğun bir istekle istemiştim.
Ve nihayet gerçekleşti ama şu an isteklerime yanıt vermiyor diye o isteğinizden hiç de memnun olmayabilirsiniz.
Evet.
Zaman zaman bunu aslında bizler de yaşıyoruz galiba günlük yaşantımızda.
Evet. Evet. Yaşıyoruz. Ee, hatta bununla ilgili güzel de bir söz vardır. Yine sizin de ilk programımızda dile getirdiğimi anımsıyorum. Düşünceler suret doku, siret dokumasının ipliğidir diye çok güzel bir söz söylemiş Hazreti Mevlana. Ee, istediklerimiz önemli, isteme şeklimiz önemli. Bunlar çok önemli konular.
Peki nasıl isteyeceğiz?
Şöyle söyleyeyim size. Ee, geçen haftadan önceki hafta bir dergide bir makalem çıktı.
Hı hı.
E, motivasyonunuzun Fatih olun diye bir üst başlığı vardı. Orada güzel bir örnek verdim hayatımızdan. Birkaç örnek verdim. Bunlardan bir tanesi de şuydu. Ee, bazen geceleri yatarken deriz ki, özellikle uykusuz olabileceğimize inandığımız geç saat yattığımız saatlerde, ya ben sabah şöyle yedi çeyrek geçe gibi kalksam uyanırım. Şey, uyansam olur, yetişirim işime. Saat yedi çeyrek geçe uyanırsınız.
Hı hı.
Uyanabildiğinizi görürsünüz. Ya bir beş dakika daha uyuyayım dersiniz. Gözünüzü kapatırsınız.
Hep yaparız.
Bir bakarsınız iki saat gecikmişsiniz.
<laughs>
Şimdi burada gece yatmadan önce bir dilekte bulundunuz. Sabah yedi çeyrek geçe uyanmak dileğinde bulundunuz. Kalkmak demiyorum bakın, uyanmak. Dilekte bulunurken doğru dilekte bulunmak işte burada devreye geç, giriyor.
Hı hı.
Saat yedi çeyrek geçe ben kalkmak istiyorum deseydiniz o beş dakika uyumanıza <clears throat> zihniniz izin vermez. Ya da beş dakika sonra uyanırdınız ve kalkardınız. Burada isteme şekli, istediğiniz şey çok önemli. Hani hep dua ederken de derler ya, ya işte hayırlısını iste.
Hı hı.
Dualarımızın başında da bizim için çünkü hayırlı olup olmayacağını bize veren daha iyi biliyor. Bu konuda e, karar hükmü kendisine ait olduğu gibi doğru hükümler veren de bizim adımıza da olsa şahdamarımızdan daha yakın. Bizim için hayırlısını dilediği için biz de hayırlısını dilemeliyiz. Çünkü öyle ya da böyle bir şekilde yapmış olduğumuz dualar vücut buluyor.
Ama şunu da diyoruz şimdi, onun da pratiğini bulduk. Hayırsız da olsa hayırlıya çevir. <laughs> Hayırlıya çevir sen ne istersen, çünkü tüm güç sende.
Evet.
Hayırsız bile olsa onu hayırlıya çevir yaradanım diyebiliyoruz yani.
Evet. Bu da biraz zorlamak oluyor herhalde.
İnsanoğlu.
<laughs>
<laughs> Yani kul biliyorsunuz, e, bizler her şey için bir mazeret bulabiliyoruz ya da bir çıkar yol bulabiliyoruz.
Evet. Evet.
Yeniden kitabımıza dönelim.
Buyurun.
Şimdi e, bu kitapta öyle bir sahne vardı ki çok ilginç değerli izleyenler. Bunu bahsetmek istiyorum eğer izniniz olursa.
Estağfurullah.
E, kişi isterse bir anda rüyasında görüyor, dört beş dil <laughs> birden konuşuyor. İngilizce, Japonca, Çince ve bunu ne zaman öğrendiğinin farkında değil. Rüyaların, rüyalarında garip denen karakter rüyasında biri geliyor ona İngilizce öğretiyor, Japonca öğretiyor, başka diller öğretiyor ve Çok iyi konuşuyor. Sonra çok iyi satranç oynuyor. Ee, bir yıl önce okumuştum. <laughs> Hala aklımda kalmış birebir.
Evet.
Hiçbir şekilde tekrar kitabı açıp şey yapmadım. Ne kadar etkili oldu buradan da ortaya çıkıyor.
Eyvallah.
Ve hatta dedim ki acaba ben de mi böyle <laughs> yapsam rüyamda birileri bana İngilizceyi, Japoncayı, Çinceyi öğretse diye. Ee, evet, rüyalarımıza biz her şeyi aslında kendimiz komut vererek kendimizi yönetebiliriz.
Evet. Bu olabilir. Bir de rüyaların boşu boşuna olmadığını düşünüyorum. Bu alt bellekle alakalı bir şey olduğu için bilinçaltıyla.
Hı hı.
Burada garip garip, yani bizim karakterimiz rüyaların aslında öğrenmiyor bir takım şeyleri. Zaten bildiği şeyler bunlar.
Ben bunu açıklamak istemedim ki değerli izleyenlerimiz okusunlar.
Evet.
<laughs>
Zaten bildikleri şeyler ve e, bazı şeyleri bilinçaltından silemezsiniz.
Bence bazı şeyleri bilmesinler bugün değerli izleyenlerimiz ki e, bu kitabı bitirdikten sonra okudukça okudukça böyle şaşkınlık içerisinde okuyorsunuz, devam ediyorsunuz. Sonuçta aa, nasıl olur? İnanamıyorum. Aa, gerçekten mi? Böyle sorguluyorsunuz kitabın sonunda.
Evet. Bir de e, şey yapar insanlar bu aralar. Özellikle kişisel gelişim konusunda çok ciddi kitaplar var.
Evet, inanılmaz.
Yüzleri, binleri belki de aşıyordur.
Bunların ama gerçekten insanlar üzerinde ben pozitif e, etkisi olduğuna inanıyorum.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Hani insanın kendisi keşfetmesi peki.
Ama bazı konularda da <laughs> eleştiriyorum açıkçası kendi adıma.
Bu biraz da kişisel bir konu, kişisel gelişim olduğu için
Hı hı.
bu romanı yazarken bir de şöyle bir şey yaptığıma inanıyorum. Kişisel gelişim programları içerisinde bir de böyle bir sıra dışı olmak, sıradanlıktan kurtulmak gibi, o sürü psikolojisinden kurtulmak gibi bir kaygı vardır.
Hı hı.
Ben de sanırım bunu yazarken öyle bir kaygıya sahiptim. Şöyle bir şey yaptım. Kişisel gelişimi de kişisel yozlaşma kitabı olsun.
Hı hı.
Ama kişi en yozlaşmış haliyle ele alıp daha sonra gelişmeye doğru götürdüm. Kişisel gelişim kitaplarında ya da romanlarda insanlar hep en kötüden başlar, iyiye doğru gider karakter olarak. Bir şeyler öğren- öğreniyordur genelde kahramanlar. Dolayısıyla okuyucuya bir takım şeyler öğretiyordur. Burada bu adam bu oldu. Bu adam en yozlaşmış haliyle karşınızda ilk başta.
Evet. Ve okuyucuyu şaşırtan bir karakter oldu.
Evet.
Ee, inanılmaz örnekler var ve aslında kitabınızda tasavvuf da var.
Evet.
Yani her şeyi harmanlamışsınız ve çok yerli yerinde olmuş. Yani baharatları öyle güzel katmışsınız ki tam bir çeşni oluşturmuş.
Teşekkür ederim.
Böyle tadından yenmez deriz ya bazen bir yemeği yerken aman tanrım parmaklarımızı yedik. Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Bir okuyuşta hemen e, sizi içine alan ve dediğim gibi e, değerli izleyenler uyuma zamanı almayın çünkü bitmeyecek e, ve uyku sizi zorlayacaktır.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Böyle e, nasıl söyleyeyim? Okumaya vaktinizin olduğu boş zamanınızda alın ki bir solukta hemen bitirin ve sonunu hemen öğrenin. Bazen de şey yaparız, sabırsız oluruz, sonunu <laughs> okumaya çalışırız.
Evet.
Ee,
Bu kitapta şöyle bir sıkıntı da var. Onu söyleyeceğim hemen. İnsanlar şey yapıyorlar.
E, ya bir başından bir ortasından bir sonuna okuyayım ben çözerim falan diyorlar ama psikolojik gerilimde o olmuyor.
Evet.
Çünkü olayların gelişimi, sıralaması bu romanın örgüsünün, evet, e, eyvallah, teşekkür ederim.
Çok farklı. Ama kopuk değil, o kadar güzel iç içe ki.
Burada şey yapmamanız gerekiyor. Yani kitapta kopmamanız gerekiyor. Bu yüzden biraz kısa tuttuk.
Şimdi son yıllar, bu sizin ilk kitabınız değil mi Mustafa Bey?
Evet, ilk kitabım.
Ama çok başarılı bir kitap.
Teşekkür ederim.
Nitekim e, başarılı olduğu konusunda örneğin bu kitapla ilgili olarak yorumlar yapmış e, bazı isimler var.
Evet.
Ve bunlardan özellikle bir tanesini hemen değerli izleyenlerimizle paylaşmak istiyorum ben. E, <clears throat> hemen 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 o kadar çok isim var ki. Mehmet Yılmaz Ata, Birleşmiş Milletler stajyeri ama benim vermek isteyeceğim isim çok daha farklıydı aslında. E, Altın Ayı ve Altın Portakal ödüllü senarist yazarın e, bu kitapla ilgili olarak çok güzel düşünceleri var. Diyor ki, isimsiz adından da anlaşılacağı gibi bir kimlik arayışı. Sadece bilinen kimliğimizin değil, daha tam olarak tanımadığımız manevi kimliğimizin de arayışı. Kimiz? Neden buradayız? Nereye gidiyoruz? İsimsizi keşfederken kendinizi keşfedeceğinizi de düşünüyorum. Çok güzel bir, aslında kitabı çok güzel e, aktarmış ve e, daha doğrusu tanımlamış diyebiliriz Sayın Orçun Köksal.
Evet, Orçun kardeşimiz. Teşekkür ederim.
Ve ilk kitabınızda bu kadar güzel övgüler almanız da çok önemli.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu ilk kitap. E, burada duracak mı peki?
Evet. Durmayacak. Kalem elinize aldığınız zaman e, şey elektronik tamiri işi yapan insanlar derler ya, elime tornavida bir aldım bir daha bırakamadım. Ben de elime kalemi bir aldım. Yazarak mutlu olduğumu keşfettim.
Hı hı.
Benden önce sağ olsun Emrah Altuntacı bunu keşfetmişti. Ben de bunu görmüştüm. Bunu ortaya çıkardı. Ve şu anda hedefim iki bin on iki yılının sonuna kadar üç tane daha roman çıkarmak. Şu anda e, ikisini yazıyorum. Birisi de kurgu olarak notları halinde bir kenarda bekliyor.
Hı hı. Peki, e, hep derler ya, e, bu şarkı sözünü ne zaman yazdınız, e, şiiri ne zaman yazdınız, İlham geldiği zaman, aşık oldum öyle yazdım. Siz bu kitabı peki hangi e, duygusal e, ruh hali içerisinde dile getirdiniz, kaleme aldınız?
Evet. Açık konuşmak gerekirse o dönemler hayatımın sağlam dönemeçlerinden geçiyordu. Biraz evet.
Hayat size iyi darbeler mi vurmuştu?
E, iyi sancılar çekiyordum o dönemde. Ve bir şeyleri yazmak hep aklımda vardı.
Hı hı.
Özellikle Emrah arkadaşım, editörüm, Emrah Altuntacı sürekli olarak yazman lazım Sefa, yazman lazım Sefa deyip duruyordu. Ya ne yazayım abi, hani yaz yaz da günlük mü tutayım? Bir roman yaz, bir konu yaz. Zaten bu kitap ilk eta- etapta senar senaryo olarak yazıldı. Orçun Köksal ile konuştuk telefonda. Senaryo olarak yazdım. Senaryoyu Orçun'a verdim. Ve bana dedi ki bunu dedi kesinlikle kimseye verme. Bunu sen git bir roman haline getir. Bu çok ilginç bir örgü.
Evet.
Peki dedim. Bunu ben, yani madem öyle dedi, en azından riskin olmaz. Bir eser çıkartmış olursun ortaya dedi.
Hı hı.
İyi ki de onu dinlemişim. Ee, istiyorsunuz. Şimdi insanların, şimdiki insanların deyişiyle işte doğadan isteyin, tabiattan isteyin, evrenden isteyin falan.
Evet.
İyi, ben bunu kalben niyaz ettim açıkçası. Ben yazmak istiyorum dedim.
Evet, e, bu bahsetmiş olduğumuz secret, işte düşünce gücü, kuantum, bunlara elbette katılıyorum.
Evet.
Ama Yaradan'dan isteyelim ve şükredelim.
Evet.
E, bakıyoruz hep doğa ana, doğa ana da iyi de yani bizim Yaradanımız var.
Bunun babası yok mu falan. <laughs>
Allah'tan isteyelim. Şah damarımızdan daha yakın. Evet, e, yabancılar çok güzel bunu kullanmış. Secret adında milyarlarca dolar kazandılar.
Evet.
E, herkes köşeyi döndü ama aslında baktığınız zaman Kur'an-ı Kerim'in özü ve e, tasavvuf, yani bu kitapta da o var. Yani daha doğrusu o bahsetmiş olduğumuz kişisel gelişim kitaplarında da o, da o var.
Evet.
İsteyeceksiniz, her şeyi isteyeceksiniz ama Yaradan'dan isteyeceksiniz.
Eyvallah.
Pozitif düşüneceğiz. Biraz evvel sizin program içerisinde dile getirdiğiniz gibi gönül gözümüzü açmamız gerekiyor ve neyi ne şekilde isteyeceğimiz de çok önemli.
Evet.
O isteyeceğimiz şey bize bir gün geliyor ama geldiğinde çok geç olmuş olabilir, ehemmiyeti olmamış olabilir.
Evet.
Onun için ne istiyoruz, ne isteyeceğiz? Kendi kimliğimizi bulmalıyız belki de.
Kitabın ilk başında bir kaşiften bahsediyorum. İnsandan bahsediyorum. Hemen hemen bütün dinlerin ortak bir öğretisi vardır. Kendini bilmek diye.
Hı hı.
Bu bir Matrix filminin bir kahini ziyaret ettiği sahnede de Latince yazıyordur. Kendini bil diye. Bu e, bugün bildiğimiz derviş tekkelerinde vesaireleri de yazar. Çeşitli lisanlarla ya da yazılımlarla.
E, Hünkâr Hacı Bektaş Bey'in çok güzel bir sözü vardır.
Eyvallah.
İlim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Kendini bileceksin.
Evet. Burada da işte biraz kendini bilmek, kendini tanımak gerekiyor. Çünkü insanoğlu...
Ya da Mevlana'nın da çok güzel bir sözü vardır. Hazreti Mevlana'ya sormuşlar, ne kadar bilirsin? Haddim bilirim.
Eyvallah.
Çok güzel. Onun için gerçekten insanın öncelikle kendini bilmesi gerekir ve Yaradan'dan istemesi, şükretmesi gerekir diye düşünüyorum. Naçizane fikrim budur benim.
Doğru düşünüyorsunuz. Eyvallah.
Evet, bu kitapla durmayacak. iki bin on üçe kadar üç kitap daha. E, bu kadar kolay mı kitap yazmak Mustafa Bey?
Evet, inşallah.
İlhamınız nereden geliyor peki? Dedik şairler işte ilham geliyor, aşk acısı çekiyor. Siz bu kitabı yazarken çok acı darbeler yaşadım dediniz.
Evet. Ya acı darbeler değil.
Hayatın ser, sert dönemeçlerinden geçtiniz.
Evet. Evet.
Peki bundan sonraki üç kitap için nasıl, ne tür sancılar çekiyorsunuz?
Şimdi e, Kitaplarımın gereği sancı çekmem değil sanırım. Hamdolsun dilimize. Bir kitabımı e, çok sevdiğim bir kardeşimle beraber yazıyorum. Gürel Gülmemiş'le beraber yazıyorum.
Zor olmuyor mu? Bu senaryo yazmak gibi adeta.
Şimdi kurgu ortaya çıkarttığınız zaman, yani konusu bu olmalı dediğiniz zaman sadece ve sadece e, zihin haritası çıkartır gibi işin merkezine onu koyuyorsunuz.
Hı hı.
Karakterle yerleştirmek için işte bir ok çıkartıyorsunuz. Bu karakter burada bu rolü üstlenecek, bu karakter burada bu rolü üstlenecek diyorsunuz.
Hı hı hı.
Ve kitabın üç aşağı beş yukarı örgüsü çıkıyor. Sonra daha ince elekten geçiriyorsunuz. Bu sefer işin içine imla giriyor, redaksiyon giriyor, düzenleme giriyor, noktalama giriyor vesaire giriyor. Derken kitap vücut buluyor. Yayın evine teslim ettiğiniz zaman zaten e, bir şekilde yine redakte ediliyor.
Hı hı.
Ve kitap vücut buluyor bu şekilde. Kitapların bir de konuları çok farklı farklı. Üç tane değil, otuz üç tane de eser çıkarsanız ya da bir tane eserle çıkartsanız bir yıl içerisinde, şu çok önemli bir şey yazarlıkta. Ben acizane öyle bir düşünceye kapıldım. Kendinize disiplin etmeniz gerekiyor. Ben günde bir saatimi kitap yazmaya ayırıyorum.
Siz nasıl ediyorsunuz kendinize disiplini? Hı hı.
Özellikle bir saat, günün belli bir saatini.
Aynı saat mi?
Evet, o, o saatlerde kesinlikle telefonumu kapatırım.
Hı hı.
İnternete girip çıkmam.
Hı hı.
Hayatta bağımı kopartırım. Tamamen o kitabın içinde bulurum kendimi. Çünkü biraz konsantrasyon da işi bu.
Peki diyelim ki her gün saat üçte kendiniz için ayırmış olduğunuz bir kitap yazma saatiniz var.
Evet.
Fakat e, gün içerisinde o kadar e, moral bozucu şeyler yaşadınız ki hiç böyle elinizi kaleme alacak durumda değilsiniz.
Evet.
Yine de mutlaka yazar mısınız yoksa bugün hiç keyfim yerinde değil, yazacak durumda değilim diye vaz mı geçersiniz?
Sağlığım el verdiği sürece ki e, kolumun bir rahatsızlığı oldu geçmiş kısa bir dönemde. Yakın geçmişte yani. Ve belli bir süre yazamadım. Siz sürekli bir şeyleri kendinizi disiplin edip de yaparsanız eğer, o şeyi bir daha yapmamak sizi huzursuz ve rahatsız eder.
Hı hı. Alışkanlık mı ortaya çıkıyor?
Alışkanlık ortaya çıkıyor. Yani e, bir şey sizi dürtüyordur, ne oldu? Aa, bir bakarsınız saat işte üçe geliyor.
Hı hı.
Aa, benim yazmam gerekiyor dersiniz. Bir de şöyle bir durum var. Hayatta bizi mutlu eden ve mutsuz eden şeyler vardır.
Ama şey değil midir yani e, kendinizi zorunlu hissetmek de o ilhamın e, zorlamaz mı yani, yok etmez mi?
Şöyle düşünün. Yemek yemek zorunlu olduğumuz bir şey. Yaşayabilmek için. Su içmek de öyle. Ama buna vücudumuzun ihtiyacı vardır. Vücudumuzun ihtiyaçlarından bir tanesi de mutlu olmaktır.
Yani siz zorunlu olduğunuz için mi, keyif aldığınız için mi?
Yazarken ben mutlu oluyorum. İkisi de yani mutluluktan da keyif alırsınız çünkü.
Hı hı.
O da keyiflidir. Ve hayattan bir şekilde kendinizi soyutlamak istersiniz. Bazen gidersiniz bir deniz kenarına atarsınız kendinizi. İşte denize nazır bakarsınız ya da evinizdeki akvaryumu izlersiniz.
Hı hı.
Onunla huzur bulursunuz, rahatlarsınız. Ben de bunu yazarak yapıyorum. Yani medite etmek diyoruz ya, kendini medite etmek. Ben bu şekilde medite ediyorum. Yazarak.
Mustafa Bey, hep sancılardan bahsettik. Böyle e, doğum süreci çok sancılıdır.
Evet.
Fakat sonra inanılmaz bir mutluluk verir. Nitekim e, biraz evvel dediniz ki kolum ağrıdı ben yazım sırasında.
Evet.
Fakat e, şimdi bu iki bin bir sancı süreci yine yaşanıyor bu kitapların yazım aşamasında.
Evet.
Fakat inanılmaz e, şeyler de yaşadınız bu yazım sürecinde ve o kol ağrınız bir anda gitti. Nasıl gitti? İşte onları da e, bunun gibi pek çok şeyi de kitaplar yayın hayatına girdikten sonra alıp okuduğunuzda çok net bir şekilde göreceksiniz.
Eyvallah.
Ve <clears throat> acabalar kafanızda bir soru işareti olarak kalacak. Ama şimdi kısa bir reklam aramız var.
Evet.
Aranın ardından sizlerle birlikteliğimiz İlkgül Kaya ile her şeyde devam edecek.